Teknolojinin gelişmesiyle birçok hastalığın tedavi edilmesi yaşam sürecini uzattı. Profesör doktorlar önümüzdeki 100 yılın kalp yetmezliği pandemisini başlatabileceğini açıkladı. Belirtileri açıklayan profesörler önlem alabilmek için detayları anlattı. Son zamanlarda teknolojinin gelişmesi devam ederken birçok hastalıkların tedavileri yaşam sürecini geçmişe göre uzattı. Bununla birlikte ileri yaş hastalığı olarak bilinen kalp yetmezliği ve damar tıkanıklığının önümüzdeki yüzyılda pandemi haline gelebileceğini, bu nedenle yaşam şekli modifikasyonlarının düzeltilmesi gerektiğini açıklayan kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Aziz Karabulut, belirtileri tek tek sıralayarak önlem alınması için neler yapılacağını söyledi.
Gelecek projeksiyonunda önümüzdeki 100 yılın aslında bir kalp yetmezliği pandemisi yılı olabileceği, 100 yılı olabileceği öngörülmekte. Özellikle bir takım ritim bozuklukları ve kalp yetmezliklerinin önümüzdeki 100 yıl içerisinde artacağı tahmin edilmekte. Bunun da en önemli sebebi şu: netice itibariyle bütün dünyada beklenen ömür süresi uzuyor. Kalp ve damar hastalıkları, kalp yetmezlikleri, bazı ritim bozuklukları bir ileri yaş hastalığı. Yani yaş ilerledikçe bu gibi hastalıklar ortaya çıkıyor. Beklenen ömrün uzaması, bir takım hastalıkların, krizlerin, beraberinde kanserlerin daha iyi tedavi edilebilir olması artık ortalama ömrü beklenen yaşam süresini uzatıyor ve beklenen yaşam süresinin uzamasıyla birlikte kalp yetmezliği insidansının artacağı ve önümüzdeki yüzyılın özellikle kalp yetmezliği ve ritim bozuklukları açısından bir pandemi yüzyılı olabileceği tahmin edilmekte. Kalp hastalıkları için bizi aday haline getiren bir takım faktörler var. Buna predispoze faktörler diyoruz. Bu faktörlerin bir kısmı değiştirilemez, bir kısmı değiştirilebilir karakterdedir. Yapmamız gereken şey düzeltebileceğimiz, değiştirebileceğimiz faktörleri elimine etmek. Bir defa toplumumuz oturan boğa, hareketsiziz. Kesinlikle hareket şeyimiz çok az. Hareketi arttıracağız. Haftada en az 4 gün, 5 gün, en az günde yarım saat, 45 dakika düzenli bir aktivite, düzenli bir fiziksel aktivitede bulunmak zorundayız. Beslenmemizi daha az kolesterol, daha az karbonhidrat, daha fazla Akdeniz tipi beslenmeye değiştirmek zorundayız.
Sigarayla ciddi manada savaşmak zorundayız. Yani değiştirebilir, kilo vermek zorundayız, şekerimizi düzenlemek zorundayız, tansiyonumuzu periyodik aralıklarla doktorumuza da başvuracağız. Örneğin 20 yaşın üzerindeki her bireyin daha önce gitmemişse bir defa bir başvurup şekerine, kolesterolüne, tansiyona hiçbir şikayeti olmayabilir. Baktırması gerekiyor. Ne kadar sürede bir? Bir 5 yılda bir baktırması bile yeterlidir. Ama 40 yaşından sonra bu süreyi 2 yıla çekiyoruz. Hiçbir şikayeti olmasa bile. Yaşam şekli modifikasyonu ilaçlardan, tedaviden, doktora gelip gitmekten çok daha önemli. Bunları vurgulamak istiyorum. Kalp hastalıkları dediğim zaman bir numaralı sebep damar tıkanıklıklarıdır. Kalp damar tıkanıklıklarının en önemli belirteçlerinden birisi ağrıdır. Özellikle göğüs üzerinde, göğüs kafesi üzerinde sıkıştırıcı, yanıcı, kola yayılan, çeneye yayılan bir ağrıdır. Fakat bu ağrı özellikle egzersiz, yani bir aktivite esnasında ortaya çıkar.